Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gameplay oynamıyoruz. Bu sefer nasıl bedavaya Royal Pass alacağınızı göstereceğim. Ee, ilk olarak nasıl bedavaya U C aldığımı göstereceğim. Hadi videomuza geçelim. Şimdi bonus challenge'ı nasıl getireceğimizi göstereceğim. Türkiye'de maalesef yok. O yüzden başka bir ülkeye bağlanacağız. Gördüğünüz gibi burada maçlar yapıyorsunuz. Mesela birinci olursanız bin beş yüz puan veriyor. Her leşe kırk beş puan da veriyor. Sonra geliyorsunuz buradan ödül almaya. Mesela bunu üç bin puana üç yüz U C alabiliyorsunuz. Peki biz şu bu puanları nasıl kasacağız diye düşünüyorsunuzdur. Hemen onu da göstereyim. Etkinliklerden önerilenler. Haftalık rapora giriyoruz. Her hafta buraya geliyor. Giriyoruz. Şu an ben bir haftadır oynamadığım için burada göstermiyor. İniyoruz aşağıya. Gördüğünüz gibi sol altta kupon gösteriyor. Onu her hafta alıyoruz. Kademeniz ne kadar yüksek olursa ona göre o kadar fazla veriyor. Şimdi nasıl diğer ülkelere bağlanacağınızı göstereceğim. Şimdi App Store ve Google Play'e giriyoruz. Hangisi varsa sizde. Buraya V P N Booster yazıyor, yazıyoruz. Pardon, V P N yazmışım. V P N Booster. Bunu indiriyoruz.
Hemen indirmesin.
İndirdikten sonra açıyoruz. Buraya çarpıya basıyoruz. Ondan sonra bakın şimdi. Şuradan Fast Server'ın yanındaki ok işaretini tıklıyoruz. Oradan da Free Location'dan yine ok işaretini tıklıyoruz. Genişletiyoruz orayı. Şimdi buradan İsrail bire bağlanıyoruz. Eğer süreniz yoksa buradan Get Free Time video izleyerek bedavaya süre alabilirsiniz kullanmak için. Şimdi bunu on yapıyoruz. İzin vere basıyoruz. Hemen onaylıyorum. Ha, ve bağlandı V P N'e. Şurada, şuradaki reklamı hızlıca geçelim. Ve açtık V P N'i. Şimdi P U B G Mobile'e geri dönüyoruz. Pardon, oyunu açıp kapamamız lazım.
Şimdi oyunun açılmasını bekliyoruz. Zaten bir on beş otuz saniye açılır oyun. V P N'e bağlı olduğumuz için ping sorunları olabilir. Zaten V P N'i kapatacağız bağlandıktan sonra.
Ve oyunumuz açıldı. Şimdi ayarlara giriyoruz. Oradan en aşağı iniyoruz. Ülke bölge değiştire basıyoruz. Şu an ben yeni değiştirdiğim için değiştiremiyorum. Oraya bastıktan sonra İsrail'i seçiyoruz. Tamam diyoruz. Sonra oyunu kapatıyoruz. Sonra V P N'i kapatıyoruz. Şöyle kapatıyoruz. Silmek isterseniz silebilirsiniz. Hiç fark etmez. Sonra P U B G Mobile'i geri açıyoruz.
Oyun açılmasını tekrar bekleyelim.
Ve oyunumuz açıldı. Siz oyuna ilk giriş yaptığınızda yaşınız on sekizden büyük mü falan filan diye soru soracak. Oraya evet diye tıklıyoruz. Sonra maçlara geliyoruz. Ve sizin de burada bonus challenge gözükecek. Neyse, lafı daha fazla uzatmayalım. Gameplay videomuza geçelim. Arkadaşlar uzun zamandır gameplay videosu gelmiyor.
Team match, let's go.
Bu yüzden herkesten özür dilerim. En kısa sürede video atmaya başlayacağım.
The blue team has scored for the first time! Reloading! No mercy! Cover me! Enemy down! Kill! Reloading! Cover me! No mercy! Dead! Cover me! No mercy! Target down! The blue team is dead! Nice shot! Killing spree for the blue team! No mercy!
Target down! Cover me! Clear! Reloading!
Great, you're about to win.
The red team doesn't have a lot of time left. Cover me! Target down! Kill!
Blue team victory.
Ve böyle bilgilendirici videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.